Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle beraber yeni bir videomuzda birlikteyiz. Oyunun açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Güncelleme gelmiş. Hemen güncelleme tamamlansın. Oyunumuz başlasın. Biz de yavaştan başlayalım. Evet, dükkanımıza yeni şeyler gelmiş. Bu ne? Bilgi için dokun diyor. Bakalım bakalım neler gelmiş. yirmi beş altın çok güzel oldu. Oo! Güzelmiş. Vay, gayet güzel. Güzel emojiler bunlar. Ha, Tomruk, Tomruk niye sinirli? Onu anlamadım. <laughs> Neyse. Çok da komik değildi. Neden güldüm bilmiyorum. Ee, başlayalım arkadaşlar. Artık şu evrimi bir açalım. Değil mi? Son doksan kupamız kalmış. Pardon, doksan altı. Matematik yönüyle biraz zayıfım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Geriden bir golem bırakmayı düşünüyoruz. Golem bıraka bıraka iyice golem olduk ya. on bir seviye bir rakibimiz var arkadaşlar. Canım kardeşlerim benim. Şimdi mantıklı hamleler yapıyoruz. Hata payımız yok maalesef. Hayır. Ya elim kaydı ya. Oğlum sağ vermişiz. Yapma ya. Oh, iyi bari vuramadı. Oo, kuleyi vermiş, kuleyi çok güzel. Şu an iksir korumamız lazım. İksirimiz çok az arkadaşlar. Çok da hasar yedik ya. Olamaz böyle bir şey. Sinirlendim yine akşam akşam ya. Gergin bir ortamdan çıktık zaten. Bir de bunlar geliyor. Yeter artık ya, bu kadar da olmaz. Oo, bu kadar terslik olmaz ama artık. Yeter. Hayır. Oh. Ben kesemeyecek diye çok korktum ama çok güzel kesti be. Sağdan okçularla girebiliriz.
Evet, okçular buraya atacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam. Sağ alacağız zaten, o kesin. Sağ almamız farz-ı kifaye. Oradan bir Valkyrie atacaktır diye düşünüyorum. Şarj seviyemiz de azalmış arkadaşlarım benim. Evet, Valkyrie'yi de attı. Az çok beklediğimiz hamleler bunlar. Tamam. Şöyle sarmaşık. Çok güzel, tertemiz. Tamam. İşte budur. Soldan da şöyle bir atak yapalım. Hayır, kuleyi veremem buradan. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar rakibi tebrik çok önemli her zaman. Şöyle. Rakibi tebrik etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. üç yıldız verdi. Güzel. Oo, bir evrim parçacığı da aldık. Ve bizim bu evrimleri hızlıca alıp bitirmemiz lazım. Acilen. Evet, şu şövalyeyi bir yükseltsek mi ya? Zamanı geldi mi sanki bir? Neyse, bu desteğiyle devam edelim arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. Ve artık gerçekten arena atlamak ve gerçekten mi gerçekten Yakup Ustam'a gitmek istiyoruz. Enes'e selam olsun buradan da. Yakup Ustam'ı o da çok sever. on iki seviye bir rakibimiz gelmiş. Tabii ki bir korku hissettik. Hoca bittiğini anladı. Huh. Şöyle bir top bırakacağız. Tamam. Top aldı onu, çok güzel. Oo. Şöyle yapacağız. Oo. Oraya bayağı şey oldu ya. Canları da bitmiyor bir de. Tamam. Hayır.
Çok hasar yedik ya. Kuleyi verdik. Olamaz böyle bir şey. İksirimiz de çok az zaten ya. Böyle bir hata nasıl yaparım ben? Cellat da bir hasar vuramadı. Yeter artık, bir öldürün şunları ya. Yeter artık, kuleyi verdik ya. Acil atak lazım. Oh, üç yüz can kaldı kulenin. Şöyle yapacağız. Oh, çoğunu kesti onların. Hayır ya. Hayır, sağ verdik. Hayır ya. Abi oklar atsam alıyordum ya. Oklar atsam alıyordum ya. Ya nasıl böyle bir şey olabilir ya? Ya geriyor bu oyun beni ya. Geriyor ya. Ne zaman girsem böyle oluyor. Allah Allah. Allah Allah. Yeter artık ya. Sabır ya.
Yay.
Ben bunu nasıl savunayım şimdi? Baksana, gitmiyor canı. Bak verdik kuleyi. Çıldırırsın şaka gibi. Kuleyi verdik. Haydi güzel bir hamle. Tamam, çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk da devamı gelecek mi?
Tamam. Oradan hasarı olabildiğince minimalize ettik arkadaşlar. Çok saçma hatalar yapmazsak alabiliriz ya. Gerçekten alabiliriz. Golemle çıkamayacağız gibi ama. Böyle bir golem atalım yine de. Onlar bir bayağı hasarını vursun oradan. Baksana abi. Buna nasıl karşı koyalım ki? Oh be, bayağı hasar verdik. Çok güzel. Oraya bir sarmaşık gelecek. Hayır, kuleyi verdik. Kuleyi verdik şaka gibi. Üç taç yiyeceğiz. Hayır ya. Hayır. Hayır. Söyleyecek çok şey vardı arkadaşlar. Ben hiçbir şey söylemeyeceğim ya. Gerçekten. Hakkımı helal etmiyorum. Neyse arkadaşlar, moral bozmak yok. Bu tempoyla devam edelim. Telefonun şarjı çok azaldı ya. Şarjda takmamız lazım. Priz de yok. Yapacak da bir şey yok. Oy! Oy! Bu nasıl bir hamle ya? Bu nasıl bir hamle? Bu nasıl bir hamle böyle ya?
Ya böyle oynadığım sürece gerçekten ben devirecek bir adam tanımıyorum ya. Ya ben e, iyi oynuyorum ya. Ben iyi, egolu bir insanım, iyi oynuyorum. Şöyle okçular bırakacağız. E, ona mini pekka lazım. Ona mini pekka'dan önce de bir cellat lazım. Böyle. İskelet ordusu. Tamam. Canı sıfırladık onun. Çok güzel. Oo. Tertemiz etti orayı. Şöyle tebrik edelim rakibimize. Rakibi tebrik çok önemlidir. İşte budur ya. Budur abi ya. Mavi berenin gücü budur abi. Çok güzel. Gelsin savunuruz. Rahat savunuruz. Bir tane bile dokundurtmadık lan. Oğlum ben nasıl oynuyorum ya? Feci oynuyorum ben. Böyle bir golem bırakalım. Tamam. Üç taşımızı da çektik. Çok güzel. Sen işte sen bir taç çekemeden ben sana üç taşı çekerim oğlum. Adam böyle ezerler işte. Sen bana o bir tacı çekemeden ben sana üç tacı çekerim. Oha. Dört yıldız. Ya bana niye para veriyorsun ya? Oo! Oğlum ne oluyor lan, bu ne şans? Kar topu verdi. Böyle şansım bana. Neyse, küfür yok. Küfür yok bizim kanalımızda.
Şöyle yükseltelim kartopunu. on seviye oldu. on bir mi yapsak? Kraliyet devini yaparız ya herhalde. Yapalım değil mi? Yapalım. Şöyle bir yükseltelim bunu da. Oh! on bir seviye kraliyet devi çok güzel oldu. Oradan sonra tamam, problem yok. Şöyle rozetlerimizi de alalım. Ve oyuna devam edelim arkadaşlar. Aa, şarj aleti lazım. Bir saniye. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yine prizler nereye gitmiş bilmiyorum. Bakalım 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 nerede prizler. Güzel prizler. Priz dediğim de üç yol yani. Her neyse. Heh, buradaymış. Çok güzel. Oh, rahat bir şekilde bulduk. Hemen başlayacağız arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Oyunda böyle bir şey olmasını istemem. Videodayken istemezdim. Evet arkadaşlar. Başlayalım yavaştan. Tamam. Telefonumuzu da şarja taktık. Çok güzel ilerliyoruz şu anda. İşte budur. Altın Şövalye ile başladım. Uzaktan bir okçu bırakmamız lazım. Altın Şövalye buraya yetişmez inşallah. Aynen, yetişemeyecek. Tamam. Oo, orası çok karıştı. İlk önce bir sarmaşık atmamız lazım. İkisini bir durdurmamız lazım. Çok güzel oturdu. Oo, biz ona ne yaptık şimdi? O da bizim içimizden geçti. Evet. O kadar hasar verdi ki. Yapacak hiçbir şey yok ona karşı.
Showtime! I love when they scream.
Tamam. Güzel hasar verdik. Şöyle bir okçular bırakalım. Hasarı güzel verdik de iksir olarak çok gerideyiz arkadaşlar.
Tamam, ortaya da topumuzu kurduk. Çok güzel. İşte budur ya. Sadece hasar yemememiz lazım. Geriden golemle çıkabiliriz. Mini Pekka atacaktır diye düşünüyorum dedim ve yani bir cümleyi bitirmeden mini Pekka yapması gerçekten beni bir e, egoya soktu ya. Üçü aynı anda yapabilir miyiz? Yaparız. Haydi bir de yaparız. Uy, çok iyi oturdu ya. Çok iyi oturdu. Çok güzel oturdu. Hayır. Bunların bir uslu durması lazım orada. Oo. Sana nasıl karşı koyacağız? Evet arkadaşlar. Yine bir maç daha verdik. Şerefsiz gülüşü yapıyor bize. Ama benim insan olduğum için ben yapmayacağım. Bana ne kadar şerefsizlik yapsa da ben yapmayacağım. Devam edelim arkadaşlar. Kupa kazanamayacağız galiba bugün. Oh. Hayır. Vurdu yine de ya. Yine de vurdu ya. Neyse biz de ona vuracağız inşallah. Hayır. Hadi bir de kuleye. Çok güzel. Çok güzel. Aldık kuleyi. Neredeyse aldık. Çok güzel. Şöyle bir de ana kule sterilizasyonu yaptık mı? Bak beni çok mutlu ettin diyor. Beni böyle şey yapınca diyor. Kuleyi biz de verdik. Biz de kuleyi verdik. Yapacak bir şey yok. Niye böyle oldu? Mal gibi bir top attım.
Olamaz, olamaz. Olamaz. Bu kadar aksaklık bir arada olamaz. İyi bari onları kullandı orada. Çok güzel. Şimdi bir atak çıkacağım Pekka'yla. Mini Pekka'yla. Ah be, sarmaşıklar kullansaydık keşke. Şöyle yapalım. İnşallah kuleye vurmaz. Oh, vuramadı. Çok güzel. Bizim ani bir atağa kalkmamız lazım. Hayır. Kuleyi verdik. Şimdi şöyle hamleye çıkacağız. Tamam. Ben ne yaptım ya? Ben orada ne yaptım ya? Hadi lan. Oo, kuleyi aldık. Oh, kuleyi aldık. Kuleye vurdu. Yapacak bir şey yok. O vurursa biz de vuracağız ama. Geriden şöyle bir golemle çıkalım. Ana kuleye vurduracağız olabildiğince. Şöyle cellat atalım. Her türlü ihtimale karşı. Haydi. Yapma ya. Çok az hasar verdik. Şöyle bir hamle yapacağız. Tamam. Bir tane vursa mini pek kaldık. Şöyle yapacağız. Şöyle golem. Tamam, çok güzel. Oy!
Tamam. Tamam. Çıkabilir. Hayır. Hayır ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videomuz bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.